Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Kötü anneden kaçış galiba. Ama tamam, oyuna geldi. Kolay mı zor mu? Biz kolaycıyız hep. Bu ne be? Boyum yanında büyük de küçülecek galiba. Kötü bir çocuktan süreyin için iyi olmaya, buha olma. Bir şeyler diyor işte. Benim bir şey diyeceğim. Boyum niye bu kadar büyük? Boyuna güncelleme mi geldi? Bu arada gruba katılarak bunu alabilirsiniz. Ay bekleyin ya. Ben şarkıyı kapatmam lazım. Telif geliyor. Tamam. Bir tane pilimizi aldık. Şimdi diğer pilde. Diğer pil şurada bir yerde olması lazım. Aynen. Tamam. Biliyorum ya. İlk defa oynamıyoruz sanki. Sizin için oynuyorum bu arada. Bugün attığım videoda söz vermiştim. Ondan dolayı çekiyorum. Şimdi yukarı çıkacağız yine. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Pardon. Dın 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 dın. Allah be. Şuradan çıkabilir miyiz? Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Ha, şurası mı açıldı? Aynen. Gördüğünüz gibi burası açılmış durumda. Ben buraya giremiyorum. Şimdi burada ne bulacağız? O benim için önemli. Ha, düğme. Ben o kadar da fazla oynamadım yani. Hiç bitirmedim bu arada bu oyunu. Şimdi bitireceğim. Başka şey yok mu? Ha, olmuyormuş. Şuraya girelim. Hı. Karga bulduk yani levye. Bence düğme yetti. Yok ya, bir tane daha varmış da diğer düğme nerede ki? Diğer düğme yok arkadaşlar, o sorun.
Bence burada bir yerde ama biz bulamıyoruz. He, düğme bakın. Şu arka tarafta galiba. Yok. He, tablonun içine saklamışlar görünmesin diye. Tamam, açıldı. Şimdi gidelim. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada bunların serisi varmış. Ben bunların serisini oynayabilirim bu arada sizin için. Error yemiş. Ay bu bizim peşimizde. Aa, ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Lan öldürecek lan bu be. Arkadaşlar öleceğim. Resmen o derece. Bir tane anahtar bulmam lazımmış da anahtar nerede? Geliyor. Heh, buldum. Selamünaleyküm. Anahtarım var, ister misin? Bir kere ölelim mi? Ana canımızı yiyormuş. Çökeltti resmen. Neyse. Anahtarla nereye açacağız? Ha, burası. Tamam. Açtım. Tamam gidelim. Ay ben yanlış bir şey yaptım. Ya ben niye değiyorum durmadan? Ay arkadaşlar kamera gitti. Yanlışlıkla yaptım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Şimdi sıra şuradayız. Nasıl gideceğiz? Oh tamam. Ben nasıl öldürdü? Ben orada hiçbir şey değmedim ya. Sinirim bozuldu. Aga. Çıldırayım mı? Vallahi çıldıracağım yeter. Heh sonunda. Heh tamam. Birinciyi atladık. Ya vallahi kolum değdi ya. Bu ne biçim şeydir aga. Bir insan şurayı değdiğinde köşesine nasıl ölebilir?
Hayır ya, ben niye öyle dedim ki? Çıldıracağım. Aga ama. Heh, geçtik. Bu sefer benim ama kötü. Arkadaşlar bir galiba buraya geçemeyeceğiz. Aga bu arada ben yukarıda gözükmüyorum, görüyorsunuz değil mi? Mustak. Alayım. Ama hım. Sinirim bozuldu. Heh. Tam sakince oynarsak bence yaparız. Tamam. <gasps> Ben onu görmedim. Çıldıracağım. Boşuna öldüm burada. Aga. Hı. Sen bir düş. Düş ya sen bir. Şu köşeden gideceğiz ya, unutma. Ya. Çıldıracağım ya. Ama aga ben oradan gidemiyorum, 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 gidemiyorum. Gerçekten gidemiyorum ya. Ben bu sefer gideceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben vallahi bir şey merak ediyorum. Orada nereden gideceğiz biz? Şimdi buradan yandan mı gideceğiz? Tamam. Gidelim. Tamam. Hayır ya. Düşecek diye korktum. Ondan dolayı öldüm. Hı. Hayır ya. O köşeden atlayacağım. Ben bunun bug'ını buldum şimdi. Ben niye böyleyim ya? Ya arkadaşlar bekleyin. Ben buraya geçip geleceğim hemen. Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra bir anda geçtim bu arada. Bekleyin. Kamerayı düzeltmem lazım. Düzelteyim. Hemen devam edelim. Şunu düzeltebilsem.
Arkadaşlar şimdi geliyoruz, devam ediyoruz. Tam geçtik. Şimdi biz buradan mı gideceğiz anne? Ben bunu havalandırma falan sandım ilk. Hı. Geçtik ya. Ha bakın bu benim en sevdiğim Popik. Gidiyoruz. Arkadaşlar biz dik yollarının adamıyız. Hay ben şimdi anladım. Bir dakika, ben oradan geçebilirdim. Dik yollardan gidiyorum. Dikliğimi gösteriyorum. Heh tamam. Tam geldik. Şimdi aşağıdan indik. Şimdi bu yine beni kovalayacak kesin bu arada. %100 net. Bakın geliyor işte, ben biliyorum aga. Ne bulacakmışız? Case anahtar bulacakmışız. Kesinlikle bir tanesi de buradadır. Çünkü kadın buradan çıktı. Yok mu? Birincisini bari takalım. Bu arada bu nerede? Deli nerede deli? Deli anneden kaçıyoruz. <laughs> Kesinlikle diğeri de buradadır. Ben biliyorum ya. Onu. Oy. Anam buradaymış. Görüşürüz. Ne oldu? Allah. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum anne. Ha burada benim zaten şeyim var ki. Ölelim, ben kendimkiyle gitmek istiyorum belki. Ha bununla olmuyor mu? Tamam bununla oynarız.
Hayır, geçemedik. Heh. Az kaldı telefon gidiyordu. Hayır ya, nasıl ölürüm burada? Daha buraları biliyoruz bence. Aga burada bir zorlamadan geçtik bence. Şimdi biz burada ne yapacağız? Ha, geliyor. Heh, tam geldik. Daha doğrusu geçtik. Bu arada ben niye burada yokum? Hayır ya. Buraları biliyoruz da. Hayır. Aga bu nasıl dönüyor ya? Bu nasıl dönüyor? Birisi bunu bana açıklar mı? Açıklayabilir mi acaba? Başım döndü. Heh. Oh, sonunda. Başım dönüyor. Hayır ya, yanlış yerde yürüdüm. Oy. Aldık. Tamam, böyle döneriz, döneriz, döneriz. Hoppa. Oy. Vallahi ödüm koptu. Heh, tamam geçtik. Burada bir checkpoint olsaydı çok güzel olurdu. Ya beni nasıl öldürdün? Ağlayacağım. Buraları daha biliyorum ya. Ortadan mı düştüm ben? Bana mı öyle geldi? Taktiğini buldum derken ölmem. Hı, sonunda. Hı.
Geçtik. Burada niye bir checkpoint yok? Birisi bunu bana açıklayabilir mi? Ya düşsem? Ya ölsem? Kim açık? Az kala gidiyordum. Gördünüz değil mi? Hı. Ha, şimdi biz bununla yüzleşeceğiz miyiz? Aa, ben şimdiden de öldürüyorum ki. Basın arkadaşlar, ölür ya. Arkadaşlar ekrana basmanız yeter. Hayır ya, kendime kaşındım ben. Hadi Hira öldür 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 öldür. Ha, aynı tuşa aynı anda bassak öldürüyor. Tamam, ben halledeceğim ki bunu. Tam öldürdük. Tamam, bitti. Ne oldu? Öldürsün robot üvey anne. Uhu. Şakir dayı dansı da yaptığımıza göre. Bir dakika, ben yine reset karakteri atmak istiyorum. Düzelecek miyim onu gerçekten merak ettim diye yapıyorum. Ha, ben gözükmüyorum. Gözükmeden oyunu bitirdik. Değil mi o? Arkadaşlar şu aşağıda gördüğünüz beyaz şey aslında bir şey. Hani ben gruba katılarak kaykay aldım demiştim ya. Bakın işte bu. Telif yiyeceğim. Zıpla, hız, gökkuşağı yılı. Bekleyin şimdi ben kendime çıkmak istiyorum belki. Ne haber aşkım? Aa! Arkadaşlar oyun bakarken düştüm. Hı, tamam. Bekleyin şimdi kendime tırmanacağım. İlk önce reset karakter atmanız lazım. Hı.
Şimdi ben buraya nasıl tırmanacağım biliyor musunuz? Buradan şöyle çıkacağız. Çıkabilirsek yani çıktık. Of of tamam. Olduk da bu hareket ediyor. Benim dansım öyle. Neyse. Büyük Hira karşılığında bir dans edelim. Bu arada bugün bir tane daha video gelecek. AVM videosu. AVM'ye gideceğiz. AVM'de video çekeceğim. İşte o video. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. O zaman büyük Hira karşılığında küçük Hira sizi karşılar. Görüşürüz.